Did you see this diamond? İki Osmanlı 1881 Ölmek var. Emanetleri teslim et dedim. Hadi Aslan. Sultanın Amerikan başkanına hediyesi kıymetine paha biçilmez elmas bir kolye. Emanet emin ellerdeydi. Lakin... Bana ben alacağım. Seni taa Fizan'a sürerler. Bak bakalım bir etrafına. Zaten ebesinin Fizan'ındayız. Nereye sürecekler? Aziz Efendi sen aranıyorsun. Aziz Efendi ve Lemi Bey'in bu fevkalade macerasını... ...sinemanın tüm imkanlarını kullanarak size takdim ediyorum. Keşke geçen hafta gelseydiniz. Yerli Man'a haftası vardı. İzlediğinizde... ...Adamlar Yapmış. Ulan helal olsun Ay, diyeceksiniz. Yok. yok öyle bir kovboy. You're at the doors of Vienna. Ha? Knock knock. Who is there? Ottoman. Ottoman. who? Ottoman Empire. <laughs> ha, yeter artık lan. Uyandım artık ben o Amerikan rüyasında. <laughs> bir akşam vaazına katıl istersen. Akşam okundu mu? Hey? Okay. <laughs> ben Şerif Murphy. E Şerif bir kola içer miyiz? Kola mı? Yümeşe yazayım mı? Soğuk içiniz. Hey Amerika! <laughs> Sen de bir rüyadan ibaretmişsin. Güzel kardeş. Batıyı ne gözünde bu kadar büyütüyorsun? Erkek gibi hiç sevmem. Alırım hiç affetmem. Bir batı hayranlığı başladı. Oğlum batının iyi yanlarını alacağım. Elması da sattın mıydı? Sizin evde elmas varmış babam bahsetti mi hiç? Ben de elmasın peşindeyim. Sabahtan beri tek kelime çıkmadı ağzından. İstenmeyen tüy ben konuşurken yüzüme bak. İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız. Efendim anneme kız istemiş. Anana selam söyle. Bu benim annemin resmi. Nerede kaldın lan onu? Pehlivan! Pehlivan! Oil rescue! Oil everywhere! Kuru kuru olmaz! Dur lan! antrenman yapalım. Anlıyor gitsin. İçeride bıyığı var dediler, duydum. Benim de bıyığım var, ne olacak? Bıyıkların çok enteresan. Senin de oğlum. Ne oluyor lan? Macunu bulduk, kıllısını aramayalım. Türkler kızılderili diyorlar, doğru mu? Şşşt! Öyle bir şey değil lan o. Kızılderiler Türktür derler. Kenan abi, var mı öyle bir şey? Yakari! Biraz gülen ya! Ay, you French? Ottoman. Yahşi Batı. Ocakta cümle sinemalarda. Ulan helal olsun.